Bergama turumuz başladı. Herkese Bergama Krallığı'nın topraklarından merhaba diyoruz. Gezimizin ilk güzergahı şehrin yüksek noktası olan Akropol kısmındayız. Şu an bulunduğumuz nokta ise Trian Tapınağı. Evet, misafirlerimiz de Trian Tapınağı'nda geziyorlar.
Merhaba.
Merhabalar.
Özlem Hanım'la çok güzel bir gün. Evet Özlem Hanım.
Teşekkür ederim, sizler de öylesiniz. <laughs>
Teşekkürler.
Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Dünyanın en dik tiyatrolarından biri olan Bergama Tiyatrosu'ndayız. Tam karşımızda da Bergama'nın şu anki oluşumunun, yerleşiminin bulunduğu alan var. Evet. Antik Bergama Tiyatrosu ve karşıda Bergama Kitaplığı, dünyanın ikinci büyük kitaplığı. Tiyatroya ait olan hareketli sahne binasının olduğu alan. Parşömen kağıdını bulup kullanan ve tarihi ismini bugünkü kitaplara en yakın halde kitaplar üreterek sunmuş olan bir krallık.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Bir gün ve Gezi'den selamlar.
Selamlar. Hoş geldiniz güzel Bergama'mıza.